Cümleden selamünaleyküm dostlar. Uzun bir aradan sonra Şaplak Hoca'yı tekrardan oynayacağız. Biraz sesi kısalım. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Herkes uyuyor. Çok sessiz olmamız lazım. Kulaklık takmadan çekiyorum videoları. Uf, başlayalım. Bildirimleri açıp takip etmeyi unutmayın. Ve kasıyor yine. Annemin telefonunda bile hiç böyle kasmıyor oyun ya. Sorular soruyor. Bir dakika. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bu ne lan? 9, 10. Tamam. Hadi bakalım. Haydi. Ver bakayım. Eşek sıpası. İt oğlu it. 8. 9. Ne diyeyim ben ona? Ne? Abi bak oyun bozuldu ya. Zaten kasıyor, oynayamıyorum. Çok kasıyor hem de. Şak. Hapise çıkmasın yerde. Yerden yere vururum. Burada kim vardı? Tamam. Burası süpürge var. Abi kasıyor, oynayamıyorum. 12. Eksi 1. 5. <laughs> Üf. Nasıl bir okuldayım ya? Bura hapishane ya. Vallahi bıktım abi. Zaten makas var. Makas almayacağım. Hem hoca yaklaşıyor. Eksi 5. 12. 0. Onu bilemem yani. Keşke bir iPhone 15 Pro Max'im olsaydı ya. <gasps> Ay vah geldi, vallahi geldi.
Tam bitti. Nerede o? Anne! Tipe bak, çok korkunç. Tam beni bir rahat bırak kanki. Eyvah! School fakülteye giriş yasak ama ben izinsiz girdim. Muhtemelen ceza yiyeceğim. Nerede o manyak? <gasps> Burada mıydın lan manyak? Abi ben ne yapacağım? Öldüm. %100 öldüm. Ben bittim. Şakasız müdüre yakalanmadık. Bunu bilemiyorum ki ben ne yapacağımı. Her şeye karşı makas alacağım. Aha geldi, vallahi geldi. Ya. Tamam, ben onu öldüreyim de. Gitti. Enerjim bitiyor. Yok, almayacağım. Ben seni bir öldüreyim de. Sen yüzünden müdür beni yakaladı. Geri zekalı. Kanalın en kötü Baldi videosu bence bu. Sivip. Lan sivip dur. Sivip. <laughs> Süpür onları, süpür. Manyağa bak ya. Süpür onları. Oğlum o bana bakıyor ya. O bana bakıyor. <laughs> Tamam tamam. Bak kovalıyor, bak bak. Gördün mü nasıl kovalıyor gerizekalı. İyi ki kovalama dedim sana gerizekalı. Yalnız hoca yerimi buldu, beni öldürmeye gelecek. -1. -4. Pardon, 4 diyecektim abi. -4 dedim yanlışlıkla. Herif daha da sinirlenecek. Bak hızlandı manyak. İzliyor bak oradan beni.
Ha gitti. Gel bakayım, gel gel sen gel buraya kadar gel. Gel. Ya abi, <laughs> abi haksızlık var ya. O kadar uzaktan yanıma nasıl geliyor anlamadım. Bir daha oynayalım. Umarım ses kayması olmaz. Ya da yok, duraklatmayacağım. Az kaldı.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse. Now it's time for everybody's favorite subject, math.
10, 11, 12, 13, 14, 15.
Then you might get great job. Good one. I can't believe
Kes sesini hadi tamam. Tamam yeter yeter yeter. Sus. Kapa çeneni ya. Salak ya. Tıpkı bir rüya gibi ya. Müzik falan da olur. Git. 7 dakika oldu mu? Aa oldu.
Problem 1. 7. Good one. Problem good one.
Onu bilemem. Cezadan kaçmak da yasakmış. Lan oğlum şuradan gidiyorduk. Gerizekalı o şu duvardan. Allah belanı versin. Bak kovalıyor gerizekalı, gördün mü? Ben oradan makas alayım da seni bir öldüreyim. 1 12 2. Onu bilemem. Ya son sorunun cevabı nedir? Ne? Eksi 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 diyor mu olmuyor. Adam yaptığı doğru oldu ama onda. Ben de iyi olmadı anlamadım. Yine haksızlık var. Lan daha az önce oynadın. Salak. Üzerine geğireceğim senin, bekle. Senin üstüne... Ya ne biçim oyundayım. Ya ben nereye düştüm? Bir dakika. Çıktım bir daha girdim. Haksızlık var. Oynayamıyorum. Bazı gerizekalılar bana engel olduğu için.
Oh, hi.
Tamam. Kes sesini.
To my schoolhouse.
Bıktım vallahi bıktım ya. Son el, bir daha oynamıyorum.
Now it's time for. You got it. Good one. Problem 3. 2 minus 7. Great job. That's right.
Of.
You did great.
Bu arada yeni tıraş oldum, saçımı kısalttım ha.
A shiny quarter.
Çok suratım ortaya çıktı neredeyse. Bayağı tatlı oldu.
Problem 1. 3 minus 9 equals
Dur. Ya eksi 6.
1. I can't believe.
Bu gerizekalı çok konuşuyor. Bize sorduğu soruya bak. Sonra dövmeye gelsin. Nasıl bir öğretmendir? Buradan gidelim daha uyu. Kolum ah. School fakülteye gireceğim. Umarım müdüre yakalanmazsak iyi olur. Enerji şeyini almayacağım. Yer kaplıyor. Ya.
I am coming ready or here I come.
Open like. Anladım kardeşim, anladım, robotsun. Beni kaybetti ya, hayır diyor. 7. Aha doğru. Tamam. Of kolum kaşınıyor abi. İple kız çıksın, onu öldüreceğim. Zorla ip atlamak istiyor. Zorluyor. Zorlarsa cezasını veririm. School Faculty'ye girersek bile ceza veriyor. Orada müdürün odası çünkü. Gerçek hayattaki okullarda da çünkü giriş yasaktır. 11. Eksi 2. 2. Eksi 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10'da. 10'da oldu da bende olmadı yani. Büyük haksızlık var çünkü. Modla yaptı adam çünkü bizi kandırıyor. Hile kullanmazsak olmuyor. Bak ya. Sen bana bakma lan. Geri zekalı. Bilerek bana bakıyor. Ben bakıyorum diye suç atıyor. Bak hala bakıyor ya. Salak mıdır nedir? Tam seni öldüreyim de ben. Köşeye sıkıştırır salak. Hambaldı gelsin üstüne geğireceğim. Müdüre gözükmezsek.
Abi kanalın en kötü Baldi videosu oldu ya. Daha 4 tane anca bulduk. Gelsin şu gerizekalı mal. Ya o müdür görmedi he, iyi ki. Bak bakma bana, bakma bakma. O bana bakıyor ya. Bak gerizekalı gördün mü, beni izliyor. Nerede olduğumu tespit ediyor. Oradan gitme. Ya ne olacak şimdi? Buradan karşıma çıkacak salak. Hele bir de açıp bak sen nasıl yerden yere vuruyorum. Kapıların açılıp kapanma sesini uzaktan bile duyuyor manyak. 8 14 yanlış. Kaç diyecektik orada? 13 müydü neydi? 13'tü galiba ya. Son el, bir daha oynamıyorum. En baştan da söylemişimdir. Aha gelmiş. Sen bir gel bakayım, sen bir gel. Seninle bizim bir işimiz var. Sodalarımı bitirdin. İyice bir yaklaşsın öyle yapalım.
No drinking drinks in the hall.
Ya sen nasıl bir müdürsün ya? Gerizekalıya bak, arkadan izliyor beni ya. Cezayı yedik. Kaçması da imkansız. Herif manyak. Çok hızlı abi. Tamam.
15 seconds. Detention for you. Your parents will hear about this one.
Ya sen nasıl bir müdürsün ya? İspitçi ya. Daha da oynamıyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Böyle videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Welcome to Baldi's Basics.